Halen yapılmadı. Yani vatandaşın o dönemdeki zarar ziyanını, gerçek zarar ziyanını ödemediler. Yani gerçek zarar ziyanını, fındık zararını, tarla zararını, o telef olan hayvanların, kümeslerin hiçbirisi vatandaşın zararı ödenmedi. Şimdi yıl 2021. Bu sel felaketi tekrar oldu. Maalesef vatandaşın mağduriyeti halen devam ediyor. Beni orada görünce, dosyayla birlikte görünce vali oturmadan kaçtı gitti, biz buradan gidelim dedi. Olayın şekli bu. Orada da bir AK Partili geçmişte FETÖ'yle ilişkileri bulunan birisi de olay çıkarmaya çalıştı. İşin şekli de bu. Yani maalesef yani bu kendi geçmişteki bu tür şeyleri olan insanlardan maalesef kendilerini iyi göstermek için AK Parti'ye veya iktidara, valiye, kaymakama da yağ çekmende de onların üzerinde mahir kimse de yok maalesef.
Halk yok ya.
Tabii, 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 tabii. Kaçtı. Kaçtı, oturmadı, oturmadı. Biz gidiyoruz dedi. Nereye gidiyorsunuz dedim. Gel işte konuşalım. Ya biz gidiyoruz. Olay şekli bu. Yo, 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 yo. Merhabalaştık. Gitti yani, hani çocuklar oyun oynar ya. Ben şey yapmıyorum, oynamıyorum. Ben kızdım oynamıyorum derler ya. Aynen öyle oldu yani. Tamam. Basın burada zaten tüm kayıtları alıyor zaten. Bu konuşmalarımızın hepsini ve orada görüntülerini de kayıtları, konuşmaların hepsini aldı. Yani basın mensubu arkadaşlarımız bunların hepsini haberdar.
Vallahi ya ben ne yapacağım, rahat ol ya. Rahat ol ya.
Vallahi ben basın mensubu arkadaşlara ben size telefonlarınızı vereyim. Onlar sizinle şeye girsinler. Diyaloğa. Tamam. Vallahi şu anda mahalli basın burada var.
Hoş geldin.
Peki, saygılar. Sağ olun. Sağ olun.